Açarken ben de
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Çınar'ın lafını böldüm, kusura bakma, tekrar söyleyebilirsin.
ya be, ne işe yarar?
Tekrar söyleyebilirsin.
Ya çok soğuk.
Evet, çok soğuk.
Çünkü
O yüzden üstümü örttüm Çınar, sen de üstünü örtebilirsin. Evet arkadaşlar, bugün kutu açacağız.
yapmayacağım.
Bundan önceki videomda size kutuları ta buraya kadar biriktireceğimi söylemiştim ama arkadaşlar dayanamıyorum. Şu mega kutuya kadar diyeceğim ama Çınar bak. Mega kutuya son bak bu kadar kalmış.
O zaman bu videoda da hemen 2 dakika yapalım, oraya kadar açalım.
Bence gerek yok, gerek yok, gerek yok.
Açalım mı?
Gerek yok. Açalım. Videoları açalım.
Tamam.
Ay, kutuları açalım. Evet arkadaşlar, birisine destek olalım. Kime destek olalım? Yanlış yere girdim. Evet, dükkana girdim.
Bence Landy.
Dükkana giriyorum.
Joker, Joker.
Evet, Joker hiç denemedik. Joker. Nasıl Joker?
J.
Dur. Heh. Joker. Böyle değil mi? Ben daha önce hiç şeylere bakmadığım için. Evet, artık buna destek oluyorum.
Açacağız birazdan kutuları.
Aha, savaşçılara girdim. Allah'ım inşallah, inşallah güzel bir karakter çıkar şu küçücük kutudan. Allah'ım dua et Çınar.
Carl çıkıyormuş.
Ne?
İlk ben başlayacağım.
Hayır. Çınar dua et. Arkadaşlar sizin de dualarınızı alırız. İnşallah.
Allah'ım beğenene ve abone olana inşallah efsanevi çıkar. Amin.
Amin. Bende bir tane efsanevi yok ama beğenene, abone olana ve yorum yazana inşallah efsanevi çıkar. Haydi.
Arkadaşlar benim iki hesapta bile de efsanevi yok ya. Tüm kromatikler var diğer hesapta.
Benim Neyse arkadaşlar, hadi açıyorum bir. Bismillah.
İlkten çıkması lazım bu kutuda ve çıkmıyor. Neden ya?
Çınar şansımıza tükürelim.
Dondu şu. Öyle kötü laflar kullanmayalım.
Dur.
Çıkacak çıkacak herhalde çıkacak. Tıkla. Ya bu benim kutumdu.
Şu an aç aç.
Çıkıyor.
<laughs>
Ne? Jackie.
Jackie en azından çıktı.
Sen istiyordun bunu depremciyi.
Evet, Jackie'yi çok istiyordum arkadaşlar. Çınar senin sayende.
Elmasımızı da alalım. Sıra sende.
Evet elmas. Bismillah. İnşallah yeni bir tane daha karakter çıkar. Allah'ım. Mega kutuyu birlikte açalım. Bismillah.
Çıkmayacak ya.
Nereden anladın?
Bence bu kutuları daha açmayalım. Neden biliyor musun? Karakter çıkma oranı düştü ve çıkmaz.
Ama sıra sende. Sıra sende.
Tamam açalım.
Evet, bundan çıkmadı. Bismillah. Dur, kaç olduğunu görmeyelim.
3. Ama bir şey çıkma. Aa, çıkmayacak.
Çıkmadı.
2 yazmış.
Çınar, bunu da sen aç.
Da benim hakkım ya.
Mega kutuları biriktirelim.
İnşallah. Kapatalım.
Mega kutuları biriktirelim ne olur Çınar.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bu kutu açılımı videoda işte bu kadar.
<laughs>
<laughs> 3 dakikalık video olmasını istemiyorum. Arkadaşlar biz size savaşlarımı tanıtacağım.
Azıcık da oyun oynayabiliriz ama.
Ben Jacky ile gireceğim çünkü daha yeni yükseltiyorum, evet. Arkadaşlar Jacky benim çok hoşuma gidiyor.
Yasemin. Bence bak. Şu anlık Nita ile gir. Jackie ile gireriz sonra videoda. Neden biliyor musun? Bugün de mega kutuya gelirsek bu videoda açarız mega kutuları. Sen bir ben. O yüzden. Çok iyi bir fikir.
Acaba bu mega kutuyu da bugün açarız videodan sonra veyahut da videoda açarız. Videonun sonuna doğru açarız mega kutuyu. Ben hazırım bu arada.
Ben hazırım.
Ondan sonra da komple biriktiririz arkadaşlar. Bakın komple.
Ben neyle girdim?
Nereye girdin?
Mortinger. Oh.
Oh.
Mortinger'le girmem.
Allah'ım. Çok korktum.
Burada internet çok çekmiyor.
Çınar, sen Mortis'le girmiştin.
Yok, girmemiş.
Allah'tan var ya
Ben gidip gol atıyorum be. Çok uzun olmasın bu videoda.
Tamam.
Attım mı?
At. Hayır.
Atamadım. Gol attık. Ben gidip internetin olduğu yere gidiyorum.
Çak. İnternet.
İnternetin oraya, aynen internetin.
Çınar oynamayı unutma.
İnteraktif bir şekilde.
Enteraktif ne demek? Arkadaşlar yorumlara yazmayın çünkü ben araştıracağım. Çınar gol atıyor. Gol.
Atamadım.
Atamadı, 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 atamadı.
Ama bizimki attı herhalde.
Battery. Woohoo! Woohoo! Çınar buraya gel.
Burada şu an internet güzel olduğu için senin internetin kötü olsa bile ne?
Yo ben şu an çok iyiyim.
Neden biliyor musun? O da senin internette kullanıyor.
Hayır. Arkadaşlar kullanmıyorum. Mesajlar gelmişti. O yüzden açmayacağım. Görmenizi istemiyorum mesajları falan.
Tekrar öyle yok. O yüzden çıkışa bastım.
Ben de Çınar çok ses çıkarmadan oynayalım. Biliyorsun nedenini. Arkadaşlar sizin bilmenize gerek var mı? <gasps> Lou var karşı takımda.
Hallederiz.
Halledemeyiz. <gasps> Benim ayıcık. Uhu. Ya ama ya daha yeni atmıştım ayıcığımı. Neyse kadar burada. Ayıcığım nerede benim ayıcığım? Hayır, engellemem lazım onu. Ahmet Yasin gol attı. Ahmet Yasin. Üf ya. Üf ya. Bıktım. Bıktım. Ne güzel gol gelmiyordu. Sonradan gol geliverince gördük gülemeze. Çınar! Çınar! Öldüm ben. Bu saçmalama videosu arkadaşlar. Hihi, ben öldürdüm. Lou'yu da ben öldürdüm. Seni de ben öldüreceğim. 52 canım var çünkü. Çınar, Lou'yu öldürüyorum. Ben Lou'yu öldürdüm ha. Lan El Primo ya. Onları öldürmeye niye gidiyorsun? Çınar, gol geldi. Lan Lou'yu attım. Sa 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 sa. Yılan dert. Yılan dert. Yılan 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 yılan. Yılan dert. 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 Golü atıyordum, beni öldürdüler. Çok mutsuzum. Zum zum zum. Neşe dolu susuzum. Ne şanssız bir çocuğum ben. Ben. Şansım çok kötü benim. Ne şanssız bir çocuğum. Hum hum hum. Hum hum hum. Hadi be, gol oluyordu. Arkadaşlar, gol olmasını istiyorsanız ve Brawl Stars'ta 50 bine kadar ulaşmamı istiyorsanız gol atın.
Evet, kaybettik arkadaşlar. Arkadaşlar çok mutsuzum. Bu arada yeni şarkımı beğendiniz mi? Çok mutsuzum. Zum zum zum. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Çınar gel buraya. Videonun sonuna geldik.
Diğer videoyu da çekelim. Mega kutu açma videosu.
Yok, mega kutu açma videosu derken.
İki mega kutumuz olacak ya onları.
Dur bir dakika. İkinci mega kutuya ulaşmamıza daha var. Görmüş olduğunuz gibi. Şurada bir tane savaş kutusu var. Onu da açarız bundan sonraki videomuzda. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bugün 3 tane video geliyor. Bu ikincisiydi. Üçüncü videoyu da bugün atacağız arkadaşlar.
O da mega videosu.
Evet, o da
Hatta dördüncü video da gelebilir.
Yok, dördüncü video gelmez artık değil mi Çınar?
Kupa kasma videosu olabilir o videoda.
Gerek yok. Bay bay arkadaşlar. Mutlu kalın, sağlıklı kalın, videoda kalın, neşeli kalın. Bay bay ve kendinize iyi bakın arkadaşlar. Covid-19 kurallarına uymayı unutmayalım. Bay bay.
Ben şu an.
Hı?
Ben şu an arkadaş.
Bir şey diyor arkadaşlar. Hadi bay bay.